Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden 40 yeni F-16 satın almak ve 80 F-16'nın modernizasyonu için talepte bulundu. Gazeteci Ali Çınar, Pentagon'a iletilen talebe ilişkin detayları Milliyet Gazetesi'nde yazdı. Buna göre Türkiye'nin talep ettiği 40 adet F-16 blok, 70 savaş uçağı ve 80 uçağın modernizasyonu için üretici firmayla görüşülecek. Uygun görülürse bir fiyat taslağı ortaya çıkacak, yaklaşık 6 milyar doları bulacak bu anlaşma için Kongrenin onayının alınması gerekecek. Konunun G20 toplantısında bir araya gelecek olan Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ABD Başkanı Biden arasında görüşülmesi bekleniyor. Ancak Türkiye ve Rusya arasındaki yakınlaşma nedeniyle Türkiye'nin talebinin kongre onayından geçmesinin zor olduğu belirtiliyor. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin S-400 konusunda taviz vermesini bekliyor. İki ülke arasındaki ilişkilerin seyrini belirleyecek talebin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği iki lider arasında yapılacak görüşmede netlik kazanacak.